Bu yıl 20.si gerçekleşecek olan MÜSİAD Expo Uluslararası Ticaret Fuarı 26-29 Kasım tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleşecek. Yanımızda MÜSİAD Başkanı Sayın Mahmut Asmalı var. Efendim, öncelikle Ekotürk ekranlarına hoş geldiniz. Fuarın bu yılki odak noktası ne olacak? Ne kadar büyüklükte bir iş bağlantısı bekliyorsunuz?
Teşekkür ederim. MÜSİAD Fuarı, MÜSİAD'ımızın en önemli etkinliklerinden biri. Bu sene 20.sini gerçekleştireceğiz. 93 yılından beri yapıyoruz ve hiç ara vermediğimiz bir fuar. Bizim için adeta MÜSİAD camiasının dünyayla, Türkiye ile buluşma zemini, ticari buluşma mekanımız, firmalarımızın ürünlerini sergileyebilecekleri, B2B bağlantısı kuracakları ve somut alım anlaşmalarını imza atacağı önemli bir fuar. Biz 1 milyar dolar ve üzeri bir anlaşmayı ve network'ü oluşturacağımızı inşallah düşünüyoruz. 88 ülkeden 600'ün üzerinde bir alım heyetini organize ettik. İngiltere ve Irak başta olmak üzere çok ciddi sayıda bir iş adamını inşallah misafir edeceğiz. Bunun yanında Almanya, Hollanda, Amerika, hatta Avustralya, Venezuela gibi çok uzak ülkelerden de ülkelerin milli pavilyonları olacak, milli katılım gösterecekler. Geçen fuarda 80 bine yakın bir ziyaretçi trafiği vardı. Bu sene 100 bine yakın bir ziyaretçi inşallah bekliyoruz. Fuarımızın ilk günü de artık mutat hale gelmiş olan diplomatik misyon şeflerine bir resepsiyon vereceğiz. Yine ona 123 ülkeden katılım vardı. Çok iyi bir katılım var. İnşallah teşrif ederlerse de Dışişleri Bakanımızı o resepsiyonda misafir etmeyi planlıyoruz. Bunun yanında Dünya MÜSİAD Başkanları toplantımızı da icra edeceğiz. Dolayısıyla adeta Türkiye'deki ve dünyanın birçok yerindeki 83 ülkede MÜSİAD'ın şube ve irtibat noktası var. Dolayısıyla oradaki başkanlarımızı da ağırlayacağımız bir MÜSİAD bayramı, bir MÜSİAD şenliğine hep beraber hazırlanıyoruz.
Efendim, bugün toplantı öncesi enflasyon verilerini karşıladık. Beklenti üstü bir enflasyon verisini karşıladık. Halen enflasyondaki katılık devam ediyor gözlemlediğimiz kadarıyla. İş dünyasında enflasyonu ve enflasyonla mücadelenin etkisi nasıl oluyor?
Tabii geçmişteki enflasyonun tahribatı çok yüksek. Artçı sarsıntıları hala devam ediyor. Bir önceki ay Eylül ayı 2.97 idi. Bu ay 2.88 geldi. Dolayısıyla ay bazında da bir gevşeme var ama sizin de ifade ettiğiniz gibi biraz daha düşük bekleniliyordu. Dolayısıyla enflasyonla mücadelede kararlı tutum hükümetin devam ediyor. Biz de buna destek veriyoruz. Çünkü enflasyon hakikaten bir canavar. Cebimizdeki parayı yiyen, eriten bir canavar. Belki biraz sonra asgari ücreti soracaksınız. Dolayısıyla asgari ücreti siz ne kadar arttırsanız arttırın, eğer enflasyonu kontrol altına alamazsanız, dizginleyemezseniz 2-3 ay sonra o paranın verdiğiniz ücretin bir anlamı kalmıyor.
Bir kısır döngüye de bu manada girmemek lazım. Türkiye rekabetçiliğini kaybetmemesi lazım. Dolayısıyla enflasyonla mücadelede dediğim gibi azalış devam ediyor ama biraz hızlı kesildi. Ben yıl sonu 43-45 bandında bir yerde kapatacağımızı düşünüyorum. Yani hedeflenen 41,5'tu biliyorsunuz orta vadeli planda. Bunun biraz da üzerinde bir rakamla kapatacağımızı tahmin ediyorum.
Faiz beklentinizi de sormak isterim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bu yılın 4. çeyreğinde bir faiz indirim beklentisi vardı ama enflasyon yüksek gelmesiyle bu piyasada en azından 2025 yılının ilk çeyreğine ötelenmiş durumda. Yüksek enflasyondan dolayı iş dünyasından da tepkiler geliyor birazcık. Sizin faizle ilgili, faiz indirimiyle ilgili beklentiniz nedir?
Tabii yani Türk iş insanı, Türk sanayicisi, Türkiye'de iş yapan iş adamlarının bir sermaye yetersiz olduğunu her zaman biliyoruz. Dolayısıyla mutlaka bir finansmana ihtiyacı var, bankalarla çalışmaya ihtiyacı var. Yüksek enflasyon esasen, yüksek faiz esasen bir maliyet enflasyonu da yaratıyor. Sonuçta ham madde ihtiyacı olan üretici eğer borçlanarak, yüksek maliyetli borçlanarak bir ürün alıyor, onu işleyip piyasaya satıyorsa o maliyeti de fiyatın içine koyuyor. Ama belli bir yandan da dövizin de artmaması lazım. Dolayısıyla mevduatlarımızın da TL'de kalmasının bu açıdan önemi. Hassas bir denge. Bu denge çok yönlü düşünülmesi gereken bir denge. Açıkçası 47'nin altını görseydik bu ay, belki bu ay içinde bir enflasyon indirimi gündeme gelebilirdi ama ben bu ayın pas geçileceğini, önümüzdeki ayda sembolik inşallah enflasyon da dediğimiz gibi 47-46'nın altına gelir de Aralık ayında bir sembolik faiz indiriminin olacağını tahmin ediyorum. Bence de olmalı artık. Türk milleti olarak artık faizle para kazanmayı bir kenara bırakıp üretimle çalışarak para kazanmayı da artık gündemimizin ilk sırasına almalıyız diye düşünüyorum. Ama asıl indirimleri inşallah önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde hızlanarak devam edeceğini düşünüyorum.
Efendim, asgari ücreti de sormak istiyorum son olarak. Beklenen ya da gerçekleşecek, hedeflenen enflasyona göre mi asgari ücrete zam yapılmasını bekliyorsunuz?
Şimdi beklenen enflasyon dediğiniz zaman neye göre beklenen? İşte piyasanın gerçekleri, beklentiler farklı. Orta vadeli plandaki beklentiler farklı. Bence bunun arasında bir dengede oturacağını düşünüyorum. Bir oran vermek zor ama biraz evvel de bahsettiğim gibi asıl olan insanlarımızın alım gücünü yükseltmek. Yoksa yaptığınız bir yüksek asgari ücret artışı enflasyonla mücadelede bir takım parametreleri de değiştirecektir. Bu sefer fiyat davranışları bozulacaktır. Alım gücü düşecektir. Bu sefer verdiğiniz paranın bir anlamı olmayacaktır. Bu kısır döngüye girmemek lazım. Ama insanlarımızın da insanca yaşayacağı bir ücreti hak ettiğini hep birlikte düşünüyoruz.
Daha önceki konuşmalarımda dedim, belki bölgesel asgari ücret gündeme gelebilir. Çünkü büyük şehirlerdeki yaşam koşulları, kira koşullarıyla kırsal alanlarda İç Anadolu, Doğu Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Doğu Güneydoğu Anadolu, belki deprem bölgeleri hariç tutarak söylüyorum. Oralarda kira fiyatları biraz daha farklı. Oralarda farklı bir uygulama yapılabilir. Dediğim gibi emek yoğun işlerde rekabetçiliğimizi kaybediyoruz maalesef. İşte tekstilcimiz artık rekabet edemiyor. Mısır'a fabrikasını taşıyor, Fas'a taşıyor, Bangladeş'e taşıyor, Pakistan'a taşıyor. Dolayısıyla bunları da göz önüne alarak dengeli bir rakamı belirleyeceklerine inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı sorularımızı cevapladı.